Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar görüyorsunuz yine otobüsümüz Setra. Dün kullandığım otobüs, dün kullandığım skin. Skin yapan sponsorumun adresini, Instagram adresini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siz de ücretsiz skin yaptırabilirsiniz. Bugün multimedya ve interneti açtım arkadaşlar. Yani canıma tak etti artık, habire istiyorlardı biliyorsunuz. Paraya kıydım, açtım ve görüyorsunuz ekranlar ışıldamaya başlamış arkadaşlar. Bu ekranlar farları açtığınız anda yanıyor arkadaşlar. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle bir yanaşayım. Lan buradan da görmek zor ha. Heh. Aslında iyi yanaşmışım ha. Sadece geride durmuşum baya.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hadi bakalım atlayın.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bugün Gaziantep Kahramanmaraş yolculuğu yapacağız arkadaşlar.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Gaziantep'teyim şu anda, Kahramanmaraş'a gidiyorum. Kısa bir yolculuk olacağını tahmin ediyorum. Çünkü zaten yol çok kısaydı, aşırı derece kısa. Ben de biraz dokunurum yani gaza. Yavaş gitmem yani. Bu niye şimdi yaklaştırmıyor içi? Şimdi içe girmiyor. Neyse. Zaten ekranları ilk başta gösterdim arkadaşlar sizlere.
Rota oluşturuldu.
Şöyle yavaş yavaş çıkalım yolumuza. Bugün ikram aldım arkadaşlar. Çok konuştukları için şu interneti alayım da dedim. Onlardan da bir kurtulayım. Şöyle yavaştan hiç kaza yapmamaya çalışacağım bugün. Lan lan lan. Ana bir hızlı çıkınca işte böyle durduramıyorsunuz arkadaşlar. Aniden gidiyor yani. Neyse devam edelim yolumuza abi. Dediğim gibi skin sponsorumun Instagram adresini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde istediğiniz şekilde skin yapıyor arkadaşlar. Herhangi bir ücret yok yani. Tamamıyla halka hizmet. <laughs> Bu otobüsün şeyle oynamışlar ama bence ya. Otobüs yavaşlamış biraz sanki. Eskiden daha hızlı yükseliyordu. Bilmiyorum, bana mı öyle geldi, ben de anlamadım da.
Sağa dönün. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Lan lan.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Geç frene bastık. Allah'tan hiç kaza yapmayacağım dedim ha.
Afiyet olsun.
Hadi de. Evet. Şimdi ileride gişeler geliyor. Bakalım 120 kilometre hızla gişelerden çarpmadan geçebilecek miyim?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Heh, 120 tamam. Şimdi bakalım çarpmadan geçebilecek miyim?
Afiyet olsun.
<laughs> Harbiden geçtim ha. Kendime şaşırıyorum bugün ya. Bunun güzel yerlerinden bir tanesi de mazot almaya gerek kalmıyor arkadaşlar. Diğer Setra gibi. Hani Setra'nın mazotları iyi dayanıyor. Abi bugün ben bende değilim ya. Şu geçtiğim yerlere bak ya. <laughs> Hiç kaza yapmadım ha.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bugün kendimi aşmış hissediyorum arkadaşlar.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
<laughs>
Afiyet olsun.
Bugün bu sefer mecburen frene bastım önde çünkü araç var, yoksa burada da 120 ile geçecektim arkadaşlar. Bas lan bas.
Sağdan çıkın.
Oğlum çıkın lan oradan.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Çılgın şoför geliyor. <laughs> Seviyorum böyle değişik kullanmayı ya.
Afiyet olsun.
Genelde 7 dakikada yolu yarılıyorduk arkadaşlar. Şimdi zaman şeyine bakıyorum. 7 dakika 30 saniye olmuş ve gelmek üzereyim. Bir dakikalık bir yol var mı yok mu yani? Bayağı hızlı geldim bugün. Kendime inanamıyorum. <laughs> Kaza olmayınca tabii. Ortalama bir 10 dakika rahat tutuyor arkadaşlar zaten bir yol. Onun aşağısı azdır, yukarısı çoktur arkadaşlar. 12 dakika süren yol da var. Görmüş olduğunuz gibi 7 dakika süren de, 8 dakika süren de. Arkadaşlar bugünkü bölümün de sonuna geldik.
Düz devam edin.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.
Sağa dönün.
Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız.
Hoşça kalın.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna geldik.